Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çocukların dışarı çıkma günüydü. Ben de onları masal parkına getirdim. Bu parkta bir sürü masal kahramanımızı göreceğiz hep beraber. Öncelikle Taş Devri ailesinin yanındayız.
Arabası. Bunların isimlerini tam bilmiyorum. Aslında çocukken çok izlediğim bir çizgi filmdi ama şu an isimlerini gerçekten hatırlayamıyorum. Bu da benim oğlum. Gel başkalarına da bakalım hadi. Sırada kırmızı başlıklı kızın kurt hali var. Burayı ev şekline getirmişler.
Anne.
Baksanıza ne kadar gerçekçi. Hamza, senin gözlerin neden bu kadar büyük?
Hayır, ben o değilim.
Pardon. Bu da kırmızı başlıklı kızımız. Sepetinde kurabiye var mı? Yok maalesef. Biz burada beyaz bir at bulduk. Hemen bindik üstüne. Ne kadar gerçekçi duruyor. Hatta Hamza onu koşturuyor şu an. Atımızdan sonra bakın burada ne var? Red Kit'in kulübesi, köpeği ve Dalton kardeşler. İşte burada bir karakterimiz daha var. Burada çocuk olmak çok keyifli. Gerçekten benim bile o kadar çok hoşuma gitti ki. Hamzacığım gir kazanın içerisine. Dikkat et. Ne kadar da uzun sakalları var değil mi?
Anne herkes odun çakıyor var.
Evet. Merhaba de dede.
Anne.
Dede merhaba de. Hayaletlerin olduğu bir yere geldik. Hayaletler pek de sevimli görünmüyor aslında. Hayalet evi. Hamza buradan girebilirsin içine. Gel gel bu taraftan. Gir bakalım.
Anne çakmadan öncesine de ne bilmiyorum.
Sen de onun gibi yapsana. Aferin sana. Çok şirin oldun. Hadi gel başka yerlere gidelim.
Orada.
Evet.
Uçaklayabilir.
Sırada uçan halı. Bin bakalım uçuracak mı seni? <laughs> Aferin.
Anne.
Ve Alaaddin'in sihirli lambası ve cini. Dile benden ne dilersen. Çok güzel. Hamza, sen bir şey dilemek ister miydin?
Neden diye
Dile benden ne dilersen de bakalım.
Beden diye. Siz diyeceksin. Tam da.
Burada bu kulübenin arkasında Şirek ailesini yakaladık. Şirek ve eşi. Tabii ki bu da eşek. Merhaba. Çok keyifli görünüyorlar. Şu deniz kızını da göstermeden edemeyeceğim. Aslında bu parkta burası şelale şeklinde akıyordu yukarıdan aşağıya. Ama bugün bunu çalıştırmamışlar. Ve burada Safinaz'a aşkını ilan eden bir Temel Reis bulduk. Tabii ki hediyesi de bir teneke ıspanak. Safinaz da halinden gayet keyifli görünüyor. Burada yaz boyu yan gelip yatansa Ağustos böceği. Yaz boyu çalmış söylemiş. Keyifli haline bakın. Ne kadar da keyifli görünüyor. Ee, üstüne Hamza oturur da keyfine keyif katmaz mı? Bakın, oh, gel keyfim gel. E tabi burada bir karınca görmemek olmazdı. Karınca canla başla çalıştı. Yiyeceğini hazırladı. Kışlık. Hamza'nın da tadına bakmadan edemedi. Bir sonraki durağımızda biz Pepe'yi yakaladık. Tabii ki oğlumun en sevdiği, selamlaştı, tek tek dokundu. Burada bir pembiş. Onu da sevdi. Maviş'in yanına koştu. Bu park gerçekten çok eğlenceli. Rengarenk güller, mis gibi hava, bol yeşillik ve çocukların oynayabileceği geniş bir alan. Hamza, Pepe'ye neler söylemek istersin?
Pepe'ye.
Evet.
Pepe'nin bizim de bir yatak var.
Bizim de Pepe'li bir yatağımız var. Evet.
Şimdi ondan başlayalım.
Pembe panterimiz ve dedektifimizi bulduk.
Her
Evet, sen hepsini çok sevdin. Hadi gel bak burada. Burada eşeğe ters binen bir şey var. Gel bir de bunu inceleyelim. Tabii ki bu kim olabilir? Hemen yaklaşıp yüzüne bakıyorum. Meşhur Nasrettin Hoca. Hoca ter, eşeğe ters binmiş. Ve burada pek güzel sayılmaz ama Pamuk Prenses. Neden bunu bu kadar çirkin yapmışlar anlamadım. Ve yedi cüceler. Evet, gitgide geriden çekiyorum. Kaç tane oldular? iki, dört. Her biri yayılmış. Benim cüceler de eklendi tabii. Artık yedi cüce değil on yedi cüce oldular. Gördüğünüz gibi bütün cüceler, bütün çocuklar ve parkımız. Bu çekimi, gök gürültüsü altında çekiyorum. Birazdan sırılsıklam olmamız an meselesi. Bu videoya bir Keloğlan, eşeği ve bir de anasını eklemeseydim eksik kalacaktı. Parkın en uç tarafındaydı. Yağmur başlamak üzere ve bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Gerçekten çok güzel bir masal parkı. Masal gibi bir gündü. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Hala abone olmadıysanız abone olmayı ve o değerli yorumlarınızı unutmayın lütfen. İyi akşamlar diliyorum.